Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala: اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyul kerim ve nahnu ala ma kâle rabbuna ve halikuna mineşşahidin. İnsanlar topraktan, şeytanlar, cinler ateşten, melekler ise nurdan yaratılıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Tabi bunlar arasında mükellef olan, sorumlu olan, yapmış olduğu işlerin karşılığını alan cinler ve insanlardır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyuruyor. Şimdi biz insanlar genellikle şunu çok merak ediyoruz. Ya acaba cinler bizlere musallat olur mu? Cinlerden nasıl sakınırız? Aynı şekilde kadınlar hamilelik esnasında Ummu Sıbyan dedikleri karabasan görüyorlar ya ve korkuyorlar. Bunlara karşı dualar var mı? Evlerimizden şeytanları nasıl kovarız? Hangi evlere melek girer, hangi evlerde melek kaçar? Tabi rahmet melekleri. Diğer melekler, hafaza melekleri, şey, e, kiramen katibin dediğimiz kişilerin yapmış olduğunu yazan melekler var ya, onlar her zaman mevcutlardır. Ne yaparsan yap onların hepsini kaydediyorlar. Şimdi bizler bugün sizlerle meleklere iman konusunda ve cinlerin de mevcut olduğuna, yani var olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'den deliller ve cinlerin insanlara musallat olabilir mi olamaz mı? Onunla ilgili inşallah birkaç kelime de olsa konuşacağız. Değerli dostlarım, cinlerin var olduğuna dair Ahkaf suresinde وَاِذْ صَرَفْنَا اِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ buyuruyor. Peygamber Efendimiz Mekke'de Mekke müşriklerini Allah'a davet ediyor, Allah'a çağırıyor. Mekke müşrikleri kabul etmeyince Peygamber Efendimiz Taif'e gidiyor. Taif'tekiler de kabul etmeyince Peygamber Efendimiz Taif'ten dönüşte Cinlerle karşılaşıyor. Ve cinler Peygamber Efendimiz'e iman ediyorlar. Şunu anlıyoruz. Cinlerden mümin olanlar, Allah'a iman edenler de vardır. Cinlerden kafir olanlar da vardır. Nasıl müminlerden iman edenler varsa kafirlerden de şey, e, cinlerden de iman edip küfredenler de vardır. Allah Teala bizleri imandan ayırmasın. Cinlerde hızlı hareket etme özellikleri vardır. Yani hızlı bir hızlı yani kısa zamanda bir yerden bir yere intikal edebilirler. Ve Allah muhafaza eylesin, birine musallat olurlarsa onu alıp bir yerden diğer yere götürüverirler. Yani onun için ne yapmak lazım? Şeytanların, cinlerin şerrinden Allah'a sığınmak gerekir. Çok kolay bu iş. Nasıl? Ayet-el Kürsi'yi okuduğumuz zaman şeytan bize yaklaşamaz. Ayet-el Kürsi. Ama bizler maalesef Ayet-el Kürsi okumaktan Ayet-el Kürsi okumaktan e, çekiniyoruz. Yani kim okuyacak diyoruz. Her gün yatmadan önce üç defa Kul vallahu ahad, Kul e'udhu bi rabbil felak, Kul e'udhu bi rabbin nas. Bir de Ayet-el Kürsi okuyalım. Allah'ın izniyle bizlere şeytan musallat olamaz, cinler musallat olamaz. Meleklere iman derken melekleri bizler görmesek de vardır. Meleklerde hafaza melekleri dediğimiz koruyucu melekler, kiramen katibin dediğimiz yaptıklarımızı yazan melekler. Bazı melekler vardır. Allah Teala neyi em- tabi bazı melekler var ki şu özelliklerini söyleyeyim. Genel meleklerin özelliği, Allah Teala hangi şeyi emrederse onu yaparlar. Hangi şeyi emretti? Bir kariyeyi, büyük bir yeri yerle bir et edin dese Allah Teala aynı anda orayı yerle bir ederler. Bakın size birkaç örnek vermek istiyorum. Lut kavmi. Lut kavmini Allah Teala Allah Teala'nın melekleri yerle bir ettiler. Ne yaparlardı Lut kavmi? Livata işi, homoseksüellik dediğimiz erkek erkekle beraber, kadın kadınla beraber cinsel ilişkiye giriyorlardı. Ve Allah Teala da buna razı değil. Eşcinsellik dediğimiz İslam dininin yasaklamış olduğu ve fıtrata da uygun olmayan bir iştir. Bunun yerine erkekler kadınlarla tabi evlenerek, kadınlarla kadınlar da erkeklerle evlenerek bu işi çözmeleri gerekir. İslam'da evlenmek var mıdır? Vardır.
Hani Hristiyanlıkta ruhbanlık vardır. Evlenmeyi teşvik etmiyorlar. Halbuki Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyuruyor. Evlenmek sünnettir, meşrudur ama haddi aşmamak gerekir. E, şu anda yani Türkiye'den de e, Arnavutluğa iki tane milletvekili gitti. Tabi yani Allah Teala'nın gazap ettiği mekanlara Türkiye'den iki milletvekili gidiyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve bu milletvekillerine de insanlar genel olarak oy verdiler. Oy vermek ne demek? Yani damgalamak, mühürlemek. Sen ne yaparsan yap, ben bu işe razıyım demek. İki tane milletvekili, biri C H P'den, diğeri ise A K P'den. A K P'nin milletvekili zaten gizli gizli uçağa binip o şekilde gitti. Peki biz bunlara razı mıyız? Hayır, biz bunlara razı değiliz. Çünkü Allah Teala'nın gazabını celbeder bu iş. Allah Teala nasıl gazap etti onlara? فَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا جَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا. Yani Allah Teala onları yerle bir etti. Altını üstüne çevirdi. Yani şöyle yukarıya kaldırdı. Lut kavmini yukarıya kaldırıp ters çevirtirdi. Bakın. Şimdi bir kişi Allah muhafaza eylesin, bu işi yaparsa onun cezası da aynı Lut kavmi gibi yüksek bir yere çıkarılıp oradan atılması gerekir. Yani fıtrata aykırı olan şeyleri hem selim fıtrat, fıtratı bozulmayan kişiler ne yapar? Bu işlerden, e, bu işleri kabul etmez. Fıtratı selim olan kişileri söylüyorum. Bu e, yapılan livata işini kabul etmez. Allah Teala tabi melekleri vasıtasıyla orayı helak etti. Peki melekler hani Allah Teala'nın emirlerini yerine getirir ya. Semud kavmi de peygamberlerinden ne istediler? Bir deve. Kayanın, kayadan bir deve çıkmasını istediler. Peygamberleri de kayadan bir deve çıkardı. Mucizeyle tabi. Ve şöyle dedi. Ennel mâ'e kısmetun beynehum kullu şirbin muhtadar. Su iki kısma ayrılıyor. Bir gün siz içeceksiniz, bir günde o suyu deve içecek. Belirli zaman geçti. Dediler ki biz bu işe tahammül edemiyoruz.
Biz bu deveyi keseceğiz, Allah'ın devesini. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنْبِهِمْ فَسَوَّاهَا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. Yalanladılar ve deveyi boğazladılar. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا. Tabi daha sonra ne oldu? Allah Teala'nın melekleri Allah Teala'nın emriyle orayı yerle bir ettiler. Allah Teala'nın melekleri Müslümanlara yardım eder mi? Evet. Bedir'de olduğu gibi. Bedir'de Allah Teala meleklerini gönderdi ve Kur'an-ı Kerim'in nasıyla bi hamseti alafin minel melaike, beş bin melek gönderiyor. Kur'an-ı Kerim. Ve rivayet olunduğuna göre Çanakkale'de de melekler geliyor ve Allah Teala melekler vasıtasıyla yardım ediyor. Haberlerde görüyoruz. Beşinci kattan bir çocuk düşüyor ve bir şey olmuyor. Burnu bile kanamıyor. Acaba nasıl olur? Lehu muakkibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah. Şimdi Allah Teala'nın öyle melekleri var ki hafaza, koruyucu melekler. O koruyucu melekler düşen çocuğun hiçbir şey olmadan öyle koruyorlar ki hiçbir burnu bile kanamıyor. Tabi bu hafaza melekleri, koruyucu melekler dediğimiz. Bazı zamanlar olur. Adam kaza yapar, deriz ki bu arabadan sağ salim çıkmak çok zordur. Halbuki bakarız ki hiçbir şey bile, hiçbir şey olmamış. Neden? Hafaza melekleri dediğimiz koruyucu melekler Allah'ın izniyle onları koruyor. Peki meleklerden, yani melekler mükellef midirler? Böyle soru aklımıza geliyor. Sorumlu mudurlar? Hayır. Melekler sorumlu değiller. Allah Teala neyi emrederse onu yapıyorlar ve dört büyük peygamber, dört büyük melek var. Yani meleklerin peygamberi dört tanedir. Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail. Cebrail Aleyhisselam'ın görevi nedir? Vahiy getirmek. Bütün peygamberlere vahiy kim getiriyor? Melekler. Cebrail Aleyhisselam. İsrafil Aleyhisselam sura üfürecek. Onu bekliyor. Allah Teala'dan bir emir gelse فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةِ ayeti kerimesinde, yani sura üfürülme vakti geldiğinde وَنُفِخَ فِي الصُّورِ buyuruyor. Sura üfürüldüğü zaman. Zaten sura üfürdüğü zaman Hazreti İsrafil Aleyhisselam yeryüzünde ve gökyüzündeki bütün herkes vefat edecek.
Peki Azrail Aleyhisselam vefat edecek mi? O da vefat edecek. Kim kalacak? Sadece tabi Allah Teala bir de Cebrail Aleyhisselam. Allah Teala Cebrail Aleyhisselam'a soracak. Kimse kaldı mı diyecek. Cebrail Aleyhisselam da güzel cevap verecek. Ya Rabbi diyecek, sen kaldın diyecek. Yani sen kaldın ne demek? Ben kaldım demiyor. Sen kaldın deyince bu sefer Allah Teala hani ayeti kerimede فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ اِلَّا مَنْ شَاءَ Allah diyor ya. Tabi Cebrail Aleyhisselam'ın da ruhu kabz edilecek. Dört büyük melek, meleklerin peygamberleridir. Onların hepsinin görevleri var. Azrail Aleyhisselam'ın görevi nedir? Ruhları kabzetme. Hepimizin ruhunu o kabzetmekle görevlidir. Yani bazı kardeşlerimiz Azrail Aleyhisselam'ın hakkı, Azrail Aleyhisselam hakkında kötü şeyler konuşuyorlar. Ee, hakaretvari, onu incitecek sözler konuşuyorlar. Tabi o görevli melektir. Allah Teala ne emrediyorsa onu yerine getiriyorlar. Şunu söyleyelim. Cebrail Aleyhisselam'a bir kişi hakaret etse ne olur? Yahudiler gibi. قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًّا لِجِبْرِيلَ فَاِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ. Yahudiler Cebrail Aleyhisselam'a düşmanlık besliyorlardı. Cebrail Aleyhisselam'ı düşman olarak görüyorlar. Halbuki biz elhamdülillah dört meleğe de e, büyük melekler diyoruz. Onlara hürmet ediyoruz. Onların isimlerini anarken güzel bir şekilde isimlerini anıyoruz. Evet. Meleklerle ilgili bir de kiramen katibin dediğimiz sağ tarafta ve sol tarafta melekler var. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Yapmış olduğunu şeyleri biliyorlar. Ne yapıyorsun? Filanca işleri yaptı. Sen şimdi sohbete katıldın ya, melekler biliyor. Filanca kul sohbete katıldı, tamam. Melekler hemen diyor ki falanca kul sohbete katıldı, sohbeti dinledi, buraya kaydediyorlar. Biri de kötülük yaptı, kötülüğü de kaydediyorlar. Ancak kıyamet gününde hani yevme izin tuhaddisu ahbaraha buyuruyor ayet-i kerimede. Toprak haber verecek. Toprak. Yani biz hani bu mecliste durduk ya, toprak diyecek ki bu meclisler işte kıyamet gününde konuşacaklar. Filanca kullar geldi, sohbete katıldılar. Camiye gittiler, iyi işler yaptılar falan filan diyecek. Ancak Bir kişi tövbe ederse, nasuh tövbesiyle, nasuh tövbesi nedir? Bir sütün memeye girmesi nasıl imkansızsa, kişi o şekilde tövbe ediyor. Yani bir daha günaha dönmeyecek şekilde tövbe ederse, Allah Teala hafaza meleklerine bile, yani o kiramen katibin meleklerine bile o yapmış olduğu kulunun, o yapmış olduğu kötülüğü ne yapıyor? Unutturuyor. Allah Teala'nın elinde. Onun için bizler ne yapmamız gerekir? Öyle nasuh tövbesiyle tövbe edelim ki melekler o yapmış olduğumuz kötülükleri kesinlikle anmasınlar. Yine meleklerden Münker ve Nekir var. Kabire girdiğimizde bize soru soracak iki tane melek vardır. O melekler bize üç soru soracak. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir ve dinin nedir diye. Buna inşallah cevap veririz. Ve bize ilk soracakları ibadet hangi ibadettir? Namaz ibadeti. Eğer namazımız güzel geçerse diğerleri güzel geçecek. Eğer namazımız kötü geçerse diğerleri de kötü geçecek. Allah muhafaza eylesin. Peki bir hadis-i şerifte de şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kıyamet gününde kullar arasında ilk hesaba çekilecek şey nedir? Kan davası. Kan davası hesaba çekilecek. Kullar arasında, bak ibadet yönünde namaz. Ama kullar arasındaki davalarda ilk başta kan davası başlayacak. Kim işte filanca filancayı öldürmüş haksız yere. Hemen onu, onun hesabı verilecek. Allah Teala cümlemizi muhafaza eylesin. Evet. Meleklerin özellikleri bu. Meleklere biz iman ediyoruz. Ve bir kişi eğer melekleri kabul etmezse o zaman peygamberleri kabul etmiyor demektir. Melekleri kabul etmeyen Allah Teala'nın kelamını kabul etmiyor demektir. Kur'an-ı Kerim'i kabul etmiyor demektir. Neden diyeceksiniz? Çünkü melekler Kur'an-ı Kerim'i veya da Allah Teala'nın kelamını peygamberlere getiriyor. Onun için bizler meleklerin var olduğuna iman edenlerdeniz. Bunu bu şekilde bilelim. Evet. İnsanlar, hepimiz insanlarız, mükellefiz ve yapmış olduğumuz şeylerden sorumluyuz. Cinler de aynı şekilde e, sorumlulardır. Aklımıza şöyle bir soru geliyor. Acaba İblis dediğimiz, İblis kimdir? Şeytanların başı. Nasıl insanların başı Hazreti Adem'se, Ebu'l Beşer dediğimiz insanların babası Hazreti Adem. Aynı şekilde şeytanların başı kimdir? İblis'tir.
İblis bilgili olmasına rağmen haset etti. Bakın meleklerde bozulma olmaz. Meleklerde. Ama cinlerde ve insanlarda bozulma olabilir. Cin olan o iblis çok bilgiliydi ama Allah Teala'ya karşı geldi. Irkçılık yaptı. İlk ırkçılığı yapan kim? Hani ben Türk'üm, ben Kürdüm, ben Arap'ım, ben Çerkez'im diyor ya millet. Bu ilk ırkçılığı yapan şeytandır. Şeytan ne dedi? Ben ateşten yaratıldım, sen topraktan yaratıldın. Yani o topraktan yaratıldı dedi. Irkçılık yapmak şeytandan başlamıştır. Aziz kardeşlerim, Mevla cümlemizi ırkçılıktan muhafaza eylesin. Evet. Şeytan melek miydi acaba? Böyle bir soru geliyor. Bazen derler ya tavusul melaike, meleklerin hocasıydı diyorlar. Ya çok ibadet yapmış. Çok fazla ibadet yapmış. Bir kişi çok ibadet yaparak meleklerin üstüne çıkabilir mi? Çıkabilir. İnsanlar ve cinler çok ibadet yaparak meleklerin üstüne çıkabilir. Allah'a isyan ederek de hayvanlardan daha aşağı seviyede de olabilir. Bakın cinlerde ve insanlarda bu özellik var. Yani durmadan mücahede içerisindeyiz. Nefsimizle mücahede ediyoruz. Nefsimiz bir şeyi istiyor, biz ona karşı geliyoruz. Burada ne anlıyoruz değerli kardeşlerim? Mücadeleyi anlıyoruz. Mücadele çok önemli. Mücahede ve mücadele. Evet. Mevla cümlemizi nefsimizin ve şeytanın şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Kehf suresinde Mevla ne buyuruyor? Kâne minel cinni. Şeytan için, iblis için şöyle diyor. O cinlerdendi. Bakın, melek değilmiş demek. Kâne minel cinni fefessaka an emri rabbih. O cinlerdendi ve Allah'ın emrine karşı geldi. Evet. Bizler şeytanın şerrinden Allah Teala'ya sığınalım. Şimdi şeytan Allah Teala'nın emrine karşı gelince şöyle dua etti. Rabbi anzirni ila yevmi yub'athun. Ya Rabbi beni insanlar öldükten sonra dirilecek ya, o zamana kadar beni yaşat. Beni beklettir yani. O zamana kadar yaşayayım. Şeytan zekiydi. Bakın ne zamana kadar yaşamak istiyor? İnsanlar ölecek, öldükten sonra dirilecek.
Tabi bütün herkes öldükten sonra dirilme olacak ya, artık ölüm ölüm bitmiş olacak zaten. Yani şeytan ölmemeyi istiyor. Allah Teala ne buyurdu? İle yevmil vaktil ma'lum. Belirli vakte kadar sen yaşayacaksın. Belirli vakit. Daha sonra senin de ruhun kabzedilecek. Şeytan şu anda neyi bekliyor? Diyor ki ben tövbe edeceğim diyor. Kendi kendine. Bakın bu kadar kötülük yapmasına rağmen şeytanın içerisinde ben diyor tövbe edeceğim. Be- bekliyor. Tövbe edeceğim. Ne zaman tövbe edecek? İşte edecek. Kendi kendine bekliyor. Yani işte güneş batıdan doğmadan önce tövbe edeceğini zannediyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Tabi bu kadar sen milleti azdır. Allah Teala sen yani bu haldeyken sana tövbe nasip eder mi? Tabi nasıl yaşarsan o şekilde ölürsün ya. Tövbe de edemeden ölüp gidecek. Tabi rivayete göre Antakya'da, Antakya'nın orada bir mağarada e, diye bir e, rivayetler var yani en son anda. Tabi Allah Teala ona tövbe nasip etmeyecek. Mevla cümlemizi e, şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. Tabi nasıl muhafaza olunacağız onları söyleyeyim. Birincisi, evimizde Bakara suresi okursak şeytanın şerrinden muhafaza oluruz. Ayetel Kürsi okursak, Kul Allahu Felak Nas okursak şeytanın şerrinden korunmuş oluruz. Hangi evlere melek girer, hangilerine girmez meselesine geldik ve neredeyse konumuz da bitecek. Melekler köpek olan eve girmezler. Bir evde köpek varsa, hani besliyorlar ya, ufak süs köpeği de olsa, eğer evde köpek besleniyorsa o eve rahmet melekleri girmez. Hangi melekler? Rahmet. Yoksa normal melekler girer. Dedik ya, kiramen katibi melekleri var. Yani tuvalete girsek bile affedersiniz, orada da tuvalette de melekler var yani. Kiramen katibi melekler. Rahmet melekleri sadece gelmiyorlar. Bir de evde resim varsa, resim ne yapıyor? Kişi eşiyle işte nişanda veyahut da bilmiyorum düğünde resim çekilmiş. O çekilmiş olduğu resmi çerçevelettirip asıyor. Ve şöyle diyor, ben diyor eşimi hatırlıyorum. Eşim diyor eğer ben bunu asmayacak olsam bu sefer diyor aramız diyor bozulacak. Ve her gelen misafir onları görüyor. Yani karı kocanın çekilmiş oldukları resimleri görüyor. Tabii şu anda moda. Millet ne yapıyor resmi? Hanımının resmini alıp Facebook'a, Twitter'e, e, sosyal alemde dolaştırıyor. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin.
Eğer bir evde resim varsa, yani babasının resmi, çok sevdiği bir resim, hocasının resmi falan filan, resimleri çok fazla kalma, kalmasını istiyorsak, çekilmiş olduğumuz veyahut da bir sevdiğimizin resminin e, yani yanımızda kalmasını istiyorsak, bir şeyin dosyanın içerisinde veyahut da bir şeyin içerisine koyarız, sonra çekmecede kalır. İstediğimiz zaman bakarız. Ama resimleri asmak o eve rahmet meleklerinin girmesine engel olur. Zaten yani bir odada resim varsa o odada namaz kılmak nedir? Yani insan veyahut da hayvan resmini kastediyorum. Yoksa e, yani diyelim ki ağaç resimleri yapmış veyahut da araba resmi yapmış falan filan. Bunlarda bir sakınca yok, bunlarda bir sakınca yok. Ancak hangi şeyde insan ve hayvan resmi varsa orada o odada namaz kılmak mekruhtur. Evet, bunlardan inşallah uzak durmaya gayret edelim. Peki hani bizler e, abdesthaneye girmeden önce şöyle dua ediyoruz ya. Allahümme inni e'udhu bike minel hubusi vel habâith. Ey Allah'ım, erkek ve dişi şeytanın şerrinden bizi muhafaza eyle. Böyle deyince şeytan bizim avret yerimizi göremiyor. Allah'a zikrettiğimiz için. Bak girmeden önce. Şimdi bazıları ne yapıyor? Bakıyor ki evinde eşyaları kaybolmuş. Ben bir eşyamı şuraya koymuştum. Geldim baktım yok diyor. Ne yapacak? Eğer bir kişi eşyasını kaybolmasını istemiyorsa koyarken Bismillah desin. Allah'ın izniyle şeytan ne yapar? O eşyaya yaklaşamaz. Yani cinler. Evet. Bunlardan da uzak durmaya gayret edelim. Meleklerle ilgili daha bilmemiz gereken şeyler var mıdır? Yani dediğimiz gibi Allah Teala'nın koruyucu melekleri olduğunu ve on dokuz tane melek var. Aleyha tis'ate aşer. Cehennemde on dokuz melek var. O meleklerin de görevleri bildiğiniz gibi Allah Teala'nın emirlerine karşı gelmeyip la ya'sûnallâhe mâ emerahum ve yef'alûne mâ yu'merûn. Allah'ın emrettikleri şeyleri yaparlar ve Allah Teala'ya karşı gelmezler. Allah Teala cümlemizi e, şeytanın e, şerrinden muhafaza eylesin. E, cinlerden, kötü cinlerden muhafaza eylesin. Musallat olmamalarını nasip eylesin inşallah. Hiçbirimize cinler musallat olmasın. Dua edelim inşallah. Allah Teala meleklere imanımızın da tam olmasını nasip eylesin. Evet, yani yarım yamalak değil. Melekler vardır. Görmesek bile bunu bu şekilde e, inanalım inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Peki yani şeytan yani cinler e, başka kılıklara girer mi? Bu soru aklıma takıldı, onu da söyleyeyim. Şeytan başka kılığa girebilir. Mesela yılan kılığına girebilir. Peki melekler başka kılığa girebilir mi? Bunu da söyleyeyim. Melekler insan kılığına da girebilir.
Buna dair bir rivayeti söyleyeyim, bitireyim. Bir defasında bembeyaz elbise giymiş, Mescid-i Nebevi'de Peygamber Efendimiz otururken sahabeleriyle Peygamber Efendimizin huzuruna geliyor. Dizi Peygamber Efendimizin dizine değiyor ve Peygamber Efendimiz'e o gelen zat, tanımadıkları bir zat şöyle soruyor. Mel iman, yani iman nedir ya Resulallah diye soruyor. Peygamber Efendimiz iman, Allah'a iman etmek, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete ve kaderin hayrına ve şerrine iman etmek diye söylüyor. O soru soran kişi bembeyaz elbise giymiş. Sahabelerin hiçbiri tanımıyor. Yolculuk eseri de üzerinde yok. Yani eskiden biri yolculuk yapsa, yani yolculuk yapan biri e, üzerinde ne olur? Toz toprak olur. E, giymiş olduğu fistan, yani cellabiye dediğimiz fistan, ütüsü bozulur. Ütüsü bile bozulmamış yani, anlatabildim mi? Sahabeler tanımıyor. Peygamber Efendimiz'e o zat ne diyor? Doğru söyledin diyor. Hem soru soruyor hem doğru söyledin. Böyle bir şey olur mu? Yani biri soru soruyorsa karşıdakine bilmediği için sorar. Ama Peygamber Efendimiz'e hem imanı soruyor hem de doğru söyledin diyor. İkinci bir soru İslam'ı soruyor. Daha sonra doğru söyledin. Üçüncü soru ihsanı soruyor. Ona da doğru söyledin diyor. Son olarak da kıyamet alametlerini soruyor. Ve Peygamber Efendimiz onunla ilgili de e, cevapları veriyor işte. Kıyametin alametlerini söylüyor. Peygamber Efendimiz sahabelerine soruyor. O kişi kimdi biliyor musunuz? Hazreti Ömer şöyle diyor. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh, bilmiyoruz ya Resulallah. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Peygamber Efendimiz o Cebrail'di, size dininizi öğretmeye geldi diyor. İnsan kılığında gelmiş bir melek. İnsan kılığına da girebilir. Bunu da bilmiş olalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.